Hangisi Türk Dil Kurumu sözlüklerinde yer almaz? A. Hostes, B. Müdire, C. Hemşir, D. Dansör.
Yani hepsi de yer alıyormuş gibi geliyor şu anda. Belki dansör olabilir. Dansöz, dansör, müdür, müdire, hostes, hemşir, hemşire. Hepsi de bana çok <laughs> varmış gibi geliyor aslında Kenan Bey. Ben bir yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum burada.
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. B.
Evet.
Müdire, C. Hemşir.
Müdür, hemşir, hemşire. Şimdi hemşirenin kız kardeş olarak da kullanıldığını yanlış anımsamıyorsam öyle hatırlıyorum kelime anlamında. Hemşir zaten erkek olan hemşirelere hitap şeklinde kullanıyoruz aslında hastanelerde. Müdür, müdire ayrım olarak kadın erkek var ama bu Türk Dil Kurumu'nun sözlüklerinde yer alıyor mu almıyor mu açıkçası emin olamıyorum. Yani müdüre gibi geliyor ama gelmiyor gibi de. Gerçekten aslında çok kolay bir soruymuş gibi görünüp emin olamadığım bir şey. Hemşir. Acaba kelime anlamı olarak hemşireden yaklaştığım için farklı mı bakıyorum? Hemşir, hemşir, hemşire, hemşehri, hemşir. Şu an bildiğim bütün kelimeleri sanırım içimden <laughs> sayıyorum Kenan Bey. Müdire, müdür. Ben emin olamayacağım. Çift cevap hakkımı da kullanmak istiyorum. Garantiye almış olurum hiç değilse.
Son karar mı?
<laughs> Son kararım.
İlk tercihin hangisi olur? Sanki tek bir cevap hakkın varmış gibi cevaplarsan.
Müdire. Eminim son kararım. İyi ki kullanmışım.
Hemşir.
<laughs>
Sıra geldi 9. sorumuza Gülşah.
Evet.
Hemşir, evet son zamanlarda bence söylenmeye başlandı ama
Evet, yani çok kullandığımız ve duyduğum bir tabir aslında. Tıp merkezinde de yani ben çok duydum.
çok kullanılıyor mu?
Staj zamanında da çok duydum. Tıp merkezinde çalışırken de genelde hemşire beylere hemşire şeklinde hitap oluyor aslında. Ama
Ben bir keresinde sormuştum erkek hemşireye, yani size hemşire desek daha mı yoksa hemşire mi?
hı hı.
Hemşire tamamdır diye bir cevap almıştım.
Yani belki hani dediğim gibi bulunduğum ortamlarda denk gelmiştir ama genelde hani aşina olduğum bir kelime olduğu için bence vardır gibi geldi.
Evet.
<laughs> O yüzden bilemedim.
Müdüre hanım.
Müdüre Hanım da çok fazla var aslında ama ikisi de hani eşit uzaklıktaydı.
Evet. O yüzden çift cevabı kullanman isabetli oldu Gülşah.
<laughs> Aynen, iyi oldu. Hı hı.